Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eagle Paw. Bugün sizlere Instagram hesabımızı nasıl güvene alırız, nasıl çalınmasını önleriz onu anlatacağım. Öncelikle hesabımıza giriş yapıyoruz. Ben kendi hesabımı kullanmak istiyorum. Buraya geliyoruz şimdi. Ayarlarımıza girelim. Hesap kısmına geliyoruz. Burada bağlı hesaplar var. Burada Facebook kesinlikle bağlayın. Sizin erişiminiz olan Facebook'a. Diğer sosyal medyalardan elinizden geldiği kadar çok bağlayın. Yani mümkünse hepsini bağlayın. Öyle söyleyeyim size. Ne kadar çok o kadar iyi oluyor. Burayı bağladık sayalım şimdi. <clears throat> Pardon. Buradan geliyoruz. Nerede? Güvenlik. Burada iki faktörlü kimlik doğrulaması var. Buna başla diyerek başlıyoruz. Ben kısa mesajı seçeceğim. Kısa mesaj daha iyi oluyor diğerine göre. Daha kullanışlı, öyle söyleyeyim. Burada basınca direkt bize kod gelecek. Telefonumuza kod geldi. Heh. 940, işte 990. 990 ne? Pardon arkadaşlar. 490 672. Uykusuzluk kafa yaptı. Gece uyumadım. İki faktörlü kim? O tamam. Buraya kurtarma kodlarınız gelecek size. Şu an iki faktörlü kimlik doğrulamasını açtık. Her hesaba başka bir cihazdan giriş yapıldığında artık size mesaj olarak şey gelecek. Veya bu kodları kullanmak zorunda kalacaksınız. Ona göre ayarlayacaksınız yani. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. İyi günler.